Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencileri. Bülbül Öğretmen Eğitim kanalıma hoş geldiniz. Hemen birinci sorudan başlıyorum. Yukarıdaki paragrafta kaç tane devrik cümle vardır? Yani kurallı olmayan cümle, kuralsız cümle diyoruz. Kurallı cümle nasıl oluyor? Devrik cümle nasıl oluyor? Kurallı cümle olduğunda özellikle yapılan iş, hareket bildiren kelime, yani eylem, yüklem dediğimiz kelime en sonda yer alır. Ama devrik cümlelerde bu en sonda değildir. Ya ortadadır ya baştadır. Okuyalım ve görelim. Düşünmedik hiç çevreyi. Bakın bu cümle devrik cümle. Yani çevreyi hiç düşünmedik olmalıydı. Şu düşünmedik kelimesi en sonda olmalıydı kurallı olduğunda. Devam edelim. İkinciye bakalım. Ormanları yaktık. Bakın bu kurallı bir cümle. Çünkü yapılan iş en sonda. Çocuk parklarını bozduk. Bu da kurallı. Çirkin çirkin binalar diktik yerlerine. İşte bu devrik cümle. Kurallı olsaydı şöyle olurdu. Yerlerine çirkin çirkin binalar diktik olurdu. Şu kelime en sonda olurdu. Elimize ne geçtiyse attık denize. Bu da devrik cümle. Kurallı olduğunda şöyle olmalıydı. Elimize ne geçtiyse denize attık olmalıydı. O yüzden bu da devrik cümle. Orada yaşayan canlıları hiç düşünmedik. Bu kurallı cümle. Kuş sesine hasret kaldık. Bu da kurallı cümle. Bakıyorum bir, iki, üç tane devrik cümle var. Yani cevap C şıkkı oldu. İkinci sorumuz, biraz yukarıya çekelim ekranın ortasına. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki yanlış yazılmıştır? A. Öyle zannediyorum ki bu işi başaracaksın. Buradaki ki doğru. Çünkü iki tane ifadeyi birbirine bağlamak için kullanılmış. Sanki iki tane ayrı cümle var ama birbiriyle bağlantılı ama ayrı iki tane cümle olabilir bunlar. Öyle zannediyorum. Bu bir cümle olabilir. Bu işi başaracaksın. Bunların bu iki ifadeyi birbirine bağlamak için kullanılmış. Çünkü bu iki ifade birbiriyle ilgili olduğu için. Bağlaç olarak ve ayrı doğru. Sanki onu hiç tanımıyor gibisin. Buradaki bitişik yazılmış doğru. Sanki, çünkü, halbuki, madem ki gibi kelimeler kalıplaşmış kelimelerdir ve her zaman bitişik yazılır. Buradaki doğru. Bahçedeki ağaçları dün budadık. Buradaki de doğru. Bir şeyin içindeki olduğunda, bir yere ait olduğunda, bahçenin içindeki demek istiyor. Bitişik yazılır ve doğru. Arkadaki, bakın bu bitişik yazılmalıydı. Yani bir yere ait dedik ya bir üstte. Arkada, arka tarafa ait. Yani bunun bitişik olması gerekiyordu. Bu yanlış olmuş. Arkadaki ağacı sular mısın? Zaten okurken bile e, ne oluyor? Bozukluk anlaşılıyor zaten. Arkadaki ağacı sular mısın olacaktı. Böyle kısa kısa açıklamalar da yapıyorum. Hem konu tekrarı da yapmış oluyoruz aslında çö- soru çözerken. Üçüncüye bakalım.
Dörtlükte asıl vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diyor. Okuyalım. Bu hava, bu yağmur, bu toprak, bu güneş. Yavrum ona iyi bak. Hepsi güzel, hepsi senin olacak. Büyüdüğün zaman. Topraklarımızın çok verimli olduğu, havanın temizliği ve oksijen yönünden zenginliği, her mevsimde güneşin güzel olduğu, doğal güzelliklerin korunması gerektiği. Bu şiirdeki asıl amaç doğal güzelliklerin korunmasını anlatıyor. Büyüdüğün zaman diyor çünkü bunlar hepsi senin olacak. Yani korumalıyız demek istiyor. dört. Aşağıda verilen tarihlerin hangisinin yazılışı doğrudur? A şıkkında on yedi Ocak iki bin on altı baş harfi büyük yazılmış. Bu A şıkkındaki ifade doğru. Çünkü belli bir günü, yani sadece on yedi Ocak iki bin on altı gününü bahsettiği için o yüzden büyük yazılır. Sadece o güne ait yani bu ifade. Bu doğru. Diğerlerinin yanlışlarını göstereyim. on yedi Ocak iki bin on altı. Bakın şu küçük yazılmış yanlış. Zaten burada anlattık büyük yazılacağını. Burada ise rakamlarla yazılmış ama aralarda nokta olması gerekiyordu. Bu da yanlış. Burada ise tarih rakamla başlamış. Arada yazıyla yazılmış. Ay ismi sonra yıl yazılmış. Yazıyla yazılıyorsa bunların arasına nokta konmaz. Yani A şıkkındaki gibi olur. Zaten biz doğru olan cevabı söylemiştik. A şıkkını işaretledik. Diğerlerinin de yanlış yerlerini gösterdik. beş. Anlatıma akıcılık kazandırmak amacıyla mecaz anlamda söylenen kalıplaşmış sözlere deyim denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim yoktur? Olayı bire bin katarak anlattı. İşte deyim var. Abartarak anlattı demek istiyor. Bire bin katmak. Yaptığı işte başarılı olamadı. Burada herhangi bir deyim yok. İşaretliyorum. Diğerlerini de göstereceğim. Çok uğraştı ama bir baltaya sap olamadı. Bir baltaya sap olamamak. Yani bir iş tutturamamak, bir iş yapamamak, bir iş sahibi olamamak anlamında. Satıcının ağzı laf yapıyordu. Şöyle de olabilir bu. Satıcının ağzı iyi laf yapıyordu. Böyle de kullanılıyor bu deyim. Yani güzel konuşuyordu. Süslü cümleler de kullanıyordu. Burada da bir deyim var. Mecaz anlamında. Ve e, biz zaten B şıkkını işaretledik. Diğer soru. Yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır diyor. Bakalım, sabahları işime erken gider, evime ise geç saatlerde dönerim. Nedenini yazmamış. Dün de erkenden evden çıktım. Yine nedenini yazmamış. Yoğun kar yağışı yüzünden iş yerine iki saat geç ulaşabildim. Burada nedenini yazmış. iki saat geç ulaşabildim diyor. Bunun nedeni yoğun kar yağışı yüzünden diye söylemiş. Yani üç numarada neden sonuç ilişkisi var. dörtte yok. İlk defa dört saat çalıştıktan sonra tekrar evin yolunu tuttum diyor. Yine herhangi bir neden belirtmemiş. İşaretledik. Geçiyoruz yedinci soruya.
Kendi işlerine dalıp arkadaşlarını uzun süre aramayıp sormayanlar, onların iyi ya da kötü günlerinde yanında bulunmayanlar bir gün gelir kendilerini yapayalnız bulabilirler. Boşu boşuna nokta nokta dememişler. Paragrafta boş bırakılan yere aşağıdaki atasözlerinden hangisinin getirilmesi uygun düşmez? Ne ekersen onu biçersin, buraya uygun buradaki anlatılanları. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Burası bu atasözü uygun değil. Çünkü burada güzel konuşmaktan bahsediyor. Güzel konuşmanın önemi anlatılmış. Herkesin et, ettiği yoluna gelir. Buraya uygun. Ne doğrarsan aşına o çıkar karşına. Bu da uygun. B şıkkını işaretledik. sekiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir ismin yerini tutan kelime yoktur? Cümleler içerisinde bazen isimlerin yerine kullanılan, varlıkların yerine kullanılan sözcükler oluyor. Nedir bunlar? Ben, sen, o, biz, siz, onlar ya da bu, şu, bunlar, şunlar gibi sözcükler. A şıkkında Ali'nin ödevi seninkinden daha güzel. Bakın sen sözcüğü var, seninki olmuş. Burada var. Saat tam dokuzda tören başlayacakmış. Burada herhangi bir ismin yerini tutan sözcük yok. Bu konuda onun söylediklerine katılıyorum. Bakın onun diyor. Evin boya işini ben yaptım. İşte burada da ben sözcüğü var. Bunu da işaretledik. dokuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylem gerçekleşmiştir? A. Matematik sorularını bu kez çözeceğim. Henüz yapmamış daha. Daha sonra yapacak. Gerçekleşmemiş. Bu akşam bize misafir geliyor ama henüz gelmemiş. Akşama demek istiyor. Babam bana yeni ayakkabı almış. İşte burada gerçekleşmiş. Burada şıkkı yazmayı unutmuşuz. Neyse önemli değil. Önümüzdeki hafta babam eve gelir. Bakın burada da henüz gerçekleşmemiş. Doğru cevap C şıkkı işaretledik. onuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi aldanmak sözcüğünün yukarıdaki cümlelerde kazandığı anlamlardan biri değildir diyor. Şimdi birinci cümle insan herkesi kendisi gibi zanneder ama aldanır. Yani yanılır. O zaman B şıkkı buraya var aynı anlamda. Sakatlandıktan sonra sazıyla aldanır, gün geçirirdi. Buradaki aldanmak da avunmak. Sazıyla avunur. Yani A şıkkındaki gibi. Onun söylediklerine aldanmasaydım böyle olmazdı. Yani burada da kanmasaydım. Kanmak anlamı var. Hatırlamak anlamı yok. O zaman biz C şıkkını işaretliyoruz ve on birinci soruya bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mı, mi eki soru anlamı katmıştır? A. Dedem geldi mi hepimiz ona koşarız. Yani dedem geldiği zaman demek istemiş. Bir soru sormuyor.
Üzülmüş mü, sevinmiş mi belli değil. Burada da soru sormuyor. Soru eki değil. Elbisemin rengi kırmızı mı yeşil mi olsun? İşte burada bir soru soruyor. Yani bunun sonunda soru işareti olacak. O zaman C şıkkı olacak cevap. Annemiz kızdı mı herkes köşesine çekilirdi. Burada annemiz kızdığı zaman demek istemiş. on iki. Yandaki dörtlükte kaç tane çoğul ad vardır? Bakalım. Bacalar. Evet, işte bu çoğul isim. Tüter evlerde. Bakın evler. Burada da var. Gönül ilkbaharı özler. Şimdi özler kelimesi buradakiler çoğul anlamında değil. Zaten bu bir isim değil. Özlemek yani. İsimlerde oluyor çoğul isimler. Zaten burada çoğul adları soruyor. Rüya görür alevlerde. Alevler. Sobalara, sobalar. Dalan gözler, gözler. Bakın kaç tane var? üç, dört, beş tane var. O yüzden cevap C şıkkı oluyor. on üçüncü soruya bakalım. C eki eklendiği sözcüklere satan anlamı kazandırır. Hangi tümcede bu ek yanlış kullanılmıştır? A. Bugün sebzeci geç kaldı. Sebze satan kişi olmuş. Doğru kullanım. Kitapçı nerede kaldı? Kitap satan kişi. O da simitçiyi bekliyordu. Simit satan kişi. C şıkkı yanlış. Evin altına manavcı açtılar diyor. Manav zaten sebze meyve satan e, kişinin e, ait olduğu meslek yani. Manavcı demek manav satan anlamına gelir. O zaman bu yanlış kullanım olur. E, buradaki sadece manav yazsaydı yeterliydi. Bu fazla olmuş. on dört. Eyvah, annemin en sevdiği vazoyu kırdın. Burada bir ünlem cümlesi bu. Hemen bu dağınıklığı toplamalıyız. Nokta. Bana yardım edeceksin değil mi? Soru işareti. Ben soruyu daha okumadan gelecek işaretleri koydum. Hangi işaretler gelmeli diyor zaten soruda. Ne var? Ünlem, nokta ve soru işareti. Yani cevap C şıkkı oluyor. Son soruyu da yapalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde uyarma söz konusudur? Ellerinin üşüyeceğini hiç düşünmemişti. Burada uyarı yok. Bundan böyle işlerini düzenli yapmalısın. Bak o, burada uyarma var. Onu uyarıyor. Sen de mi tatile çıkacaksın? Burada bir soru cümlesi bu. Yarın gece ay tutulacakmış. Burada da bir haber veriyor. Haber cümlesi. Cevap B şıkkı oldu. Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.